Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinde neler olacaktır? Yalı Çapkını dizisine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde neler olacaktır? Seyran'la Pelin'in arası iyi olacaklar mı? Yoksa kavga mı edecekler? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.